En iyi Call of Duty oyunu Modern Warfare iki mi? iki bin dokuz versiyonundan bahsediyorum. Benim için hayır ama o bir başka videonun konusu. Neyse, ilk olarak hikayeyi özetlemek gerekirse şimdi ne diyeceğimi bir türlü bulamıyorum. Ama ben bu oyunu defalarca bitirdim. Yani nedense hiçbir zaman hikayesine dikkate almadım, ilgimi çekmedi, dinledim ama hani ne anlatıyorlar lan bunlar burada demenin ötesine gitmedi. Yani akıp gidemedim bir türlü. Hikaye özetine bakayım dedim. Şimdi benim için hani baktım ama bulamadım. Benim için genelde şöyle oluyor. Görevden önce Shepard veya Kaptan Price operasyonu anlatır. Görev başlar. Yani buraya kadar ne anlatıyorlar hiç umurumda olmadı. Ne yapacağız demedim. Umurumda da olmadı. İnternetten özet aradım ama anladığım kadarıyla hikaye o kadar karışık ki burada bile kısa ve anlaşılır olan yok. Neyse abi, ekiple ekiple görevden göreve atlıyoruz işte ya. Başka da anlatabileceğim öyle ekstra ekstra bir şey yok yani. Böyle hikaye çok karışık yani. Karışık da değil ya. Şöyle özetleyebilirim. Bir tane işte düşman var, Makarov, onu yakalamaya çalışıyoruz operasyondan operasyona. Arada başka olaylar da yaşanıyor işte. Başka operasyonlar, bağımsız şeyler de yaşanıyor. Hani hikayeyi gerçekten bir türlü anlamadım. Anlamadığım hikayeyi de burada size okumanın, anlatmanın bir hissettiklerimi anlatıyorum çünkü ben internetten okumayı okur okuyorum normalde ama anladıysam eksiklerim olmasın diye tam okuyorum. Ya bulsaydım bunu da okuyacaktım ama ben gene hikayeyi anlamadığımı söyleyecektim. Bir başka oyunun gerçekten güzel yaptığı konu ise karakterler. Yani hikayeyi oranla çok daha başarılı bu kısım. Çünkü ben Call of Duty Modern Warfare iki iki bin dokuz, iki bin dokuzdan bahsediyorum. Hani hikayesi çok iyiydi. Şöyle hikayesi vardı. Böyle hikayesi vardı. Ulan nasıl kafamdan çıkmadı ya? Görmedim. Belki vardır ama. Aslına bakarsanız karakterler o kadar derin karakterler değil. Yani böyle ne bir R D R'deki Arthur Morgan, ne bir God of War'daki Kratos, işte ne Witcher'daki Geralt. Hani oynamadım ama kaliteli bir karakter olduğunu biliyorum. Hani öyle bir tipleme yok. Ama şöyle bir şey var ki her biri farklı ve güzel hissettiriyor. Ya daha fark, çok farklı hissettirmeseler de samimi ve yakın hissettiriyorlar. Bir askeri bir ortamın olduğunu size hissettirmeyi başarıyorlar. Mesela karlı bölümde yanımızda McTavish vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölümde bizim bu arada böyle buza tırmanırken neredeyse düştüğümüz yerde biz böyle löps diye tutup kurtardığı an size onun çok fazla ısınmanızından ne adam demenize yardım etse de ki ondan sonra herife zaten çok ısınıyorsunuz. Bir ısınmamız için daha var olan bir an var. Mesela soldakini sal, sen al, sağdakini ben alayım. Birden üçe kadar sayacağım. bir, iki, üç, ding ding ding. Adamlar öldü. Bu biraz oynanış için ya biraz, bu biraz oynanış, oynanış örneği olsa da bu karakterlerle bunu beraber yapmak onlara çok daha fazla alışmamıza yarıyor. Yani McTavish'i çok da çok seviyorum. Gerçekten çok kaliteli bir karakter. Bunu yapmamızdan dolayı o gayet yakın hissettiriyor bu konuda. Aramızda geçen diyaloglar falan genel anlamda yakın bir arkadaşmış gibi ama taktiksel şeyler yapmamızda yardımcı oluyor. O yüzden McTavish'i çok seviyorum. Kaptan Price'ın babacan tavırları, samimiyeti ve taktiksel hamlelerle bizimle işbirliği yapması da cabası. Kaptan Price'ı da çok seviyorum bu yüzden. Kaliteli hissettiriyor. Çoğumuzun, çoğunuzun diyeyim daha doğrusu bayıldığı Ghost karakteri aslına bakarsanız çocukken çok sevdiğim bir karakterdi. Ama zamanla nedense soğudum. Çünkü soğudum da demek yanlış olmaz ama eskisi kadar sevmediğimi fark ettim. Çünkü yani bu karakterin o kadar da hani özel bir yanı yok sevildiği kadar. Yani diğerlerinden onu ayıran tek özelliği yüzünü bilmememiz. Hani onun haricinde hatta diğerlerine göre daha az konuşur. Ha, havalı bir karakter, tamam, kabul ediyorum ama hani öyle ekstra bir özelliği olduğunu düşünmüyorum. İki özellik harici. İki özelliği var harici olarak. Şimdi spoiler vakti. Bakın spoiler'ı vereceğim. Çıkın. bir, iki, üç. Abi Ghost'un ölmesi tamamıyla, yani Shepard'ın Ghost'u ilk önce vurup sonra da yakarak öldürmesi. Eğer bu son say- saydığım asla olmasaydı, yakarak öldürülmesi kısmı olmasaydı muhtemelen Ghost asla bu kadar sevilmezdi, fanboylar ortaya çıkmazdı diye düşünüyorum. Ha gene de sevilirdi ama bu seviyede olacağını sanmıyorum. Bu benim kendi düşüncem. Karakterle ilgili, karakterlerle ilgili başka da diyebileceğim öyle ekstra bir şey yok. Ha bir de özellikle ben bir şey hissettim. Call of Duty Modern Warfare iki Remastered'de bunu çok hissettim. Hani bunu son oynayışımda o kadar hissetmedim ama ilk iki oynayışımızda ya yanımızdaki karakterler MacTavish, işte Kaptan Price, ne bileyim Ghost. Abi ben bu herifleri sanki Call of Duty Modern Warfare ikinin iki bin dokuz orijinal versiyonunda, yani ilk üç üçlemedeki adamlar yerine sanki başka bir oyundan çıkmış gibi olduklarını düşündüm. Yani Call of Duty Modern Warfare iki Remastered'ı oynuyorum ben, iki bin yirmide çıkan, oynadım bu video için. Abi sanki Ghost ne iki bin dokuzdaki Ghost, ne Kaptan Price iki bin dokuzdaki Kaptan Price, ne MacTavish iki bin dokuzdaki MacTavish, Soap bu arada aynı zamanda da MacTavish diyeceğim. Yani bilmiyorum, bunun sebebini tam olarak anlayamadım ama muhtemelen ufak tefek seslerdeki değişiklikler, tiplerinde yapılan değişiklikler beni açıkçası aşırı derecede garipsettirdi. Bir türlü ısınamadım, alışamadım, garip gelip durdu yani. Bunun sebebini anlayamadım. Ama şunu da söyleyebilirim ki gene de gene babacanlar, gene yakınlar. Ha, ilk oynayışımda abi kesinlikle kendimi o kadar yalnız, o kadar soyutlanmış bir şekilde hissettim ki, soyutlanmış doğru mu oluyor bilmiyorum ama sanki bu adamları tanımıyorum, farklı birileriymiş gibi hissetmiştim ve bayağı bir sinir olmuştum ama ikinci ve üçüncü oynayışımda bunu o kadar hissetmedim. Yani sebebini tam olarak anlayamadım ama birkaç izlediğim YouTube kanalında da bu tepkiyi rastladığımı hatırlıyorum. Yani bir türlü beğenememiştim. Biraz daha nedense bu, bu son oynayışımda o kadar rahatsız olmadım. Şimdi oynanıştan bahsetmek olursa ilk olarak vuruş hissiyatından bahsetmek istiyorum. Şimdi silahtan silaha bu değişen bir şey. Yani çoğu, çoğu oyunda bu böyledir. Bunda da böyle. Mesela şimdi A K kırk yedi, A K kırk yediyi yakına sıkmak çok güzel. Orta mesafeye sıkmak çok güzel. Ama uzağa sıkmak, özellikle de dürbün olarak A K O K varken abi bok gibi hissettiriyor ya. Silah böyle salak salak tepkiler veriyor. Mermi gitmemesi gereken bir yere gidiyor. Çok kontrolsüz böyle ve attığınız mermiler aşırı hissiz bir şekilde hissettiriyor. Yani böyle sanki mermi değil de leblebi sıkıyorum, böyle hava sıkıyorum ya gibi bir şey hissettiriyor. Böyle garip bir şey oluyor. Kontrolsüzlük çıkıyor ortaya. Red Dot ile Red Dot varken A K kırk yedide daha iyi. Orta mesafe ve yakın mesafe daha da zevkli. Uzağa sıkmak da Red Dot'ta daha iyi. Hani böyle bir oyunda A K O K dürbününde bir bokluk var. Özellikle rifle'lardayken, taarruz tüfeklerindeyken bu olay var yani. Bir başka silah ise U M P. Şimdi U M P, yani ben hayatım boyunca U M P ile hiçbir oyunda uzağa rahatlıkla vurabileceğim, böyle çatara patara vuracağımı aklıma gelmezdi. Teşekkürler Modern Warfare iki Remastered. Bana bunu da yaşattırdın. Tebrik ederim. Şimdi S M G'lerle, ben S M G'lerle abi taarruz tüfeklerinden daha başarılı olduğunu hissettim. S M G'lerle uzağa vurmak daha rahat. Yani çok daha rahat. Yani çoğu, çoğu anda daha hızlı, daha güçlü. Yani genelde taarruz tüfeklerinden, rifle'lardan daha başarılı hissettiriyor. Daha güçlü, daha hızlı, daha tutarlı, daha tepkisel. Yani garip bir şey. Yani t-, tabii ki rifle, taarruz tüfeği kullanmak da çok iyi ama taarruz tüfeği deyip de durmayacağım artık, rifle diyeceğim. Yani M dört A bir kullanmak da keyifli ama ben A K kırk yedi fanboyu olduğum için yerde bulduğum, yani yerde A K kırk yedi gördüğüm zaman her seferinde buna M dört mü? M dört at kenara, A K kırk yediyi ver bana yavrum falan tepkisi verdiğim için elime sürekli A K aldım. Yani M dört A bir ile o kadar anım yok ama olduğu anlarda var tabii ki. M dört A bir mi A K kırk yedi mi? M dört A bir daha tepkisel, daha rahat hissettirirken A K daha zor ama daha güçlü hissettiriyor. Her oyunda olduğu gibi. Rifle'larla alakalı diyebileceklerim bu kadar. Hani yani rifle'la uzağa sıkmak özellikle E C O G varken hangisi olursa olsun çok zor, kontrolsüz, tepkisiz, hissiyatsız hissettirirken U M P gibi, M P beş gibi silahlarla adamları A C O G olsa dahi uzağa vurmak çok daha rahat, çok daha kontrollü hissettiriyor, çok daha güçlü hissettiriyor, çok daha tepkisiz hissettiriyor, çok daha iyi hissettiriyor kısaca. Orijinalinde de böyle mi bilmiyorum. Orijinalini oynamayalı çok uzun zaman geçti. Yani orijinalinde de böyleyse bu bunu düzeltmeleri gerekiyormuş en azından Remastered'da. Düzeltmemişler. Yani ne kadar fark var aralarında bilmiyorum iki bin dokuz orijinalinde ama Remastered'da başarısız olduğunu söyleyebilirim yani. Uzağa vurmak çok başarısız hissettiriyor rifle'larla. Yani vuruş hissiyatı artık zayıflamış. Yani zayıflamış olduğunu kesinlikle hissettiriyor. Artık o kadar iyi olmadığını gayet net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Uzağa rifle'la sıkarken belli oluyor diyebilirim en çok. En çok bu anda belli oluyor hani hissiyatın zayıfladığını. Sniper kullanmak nasıl derseniz bakın o gerçekten hala taş gibi gerçekten. O kadar iyi ki yani elime aldığım son oynayışımda sniper'ı, ki çok sniper'larla hani haşır neşir olmuyoruz ama o kadar güzel geldi ki özellikle kurmalı olanlar, hani otomatik olmayanlar, direkt süngüyü ağzına vermekte olanlar o kadar güzel ki attığınız her bir mermiyi patır patır hissediyorsunuz. Sesi, sıkış hissiyatı, kendi sıkış hissiyatı kontrolü, merminin gittiğini hissetmek her an olarak çok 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 hoş hissettiriyor. Yani anlatılmaz yaşanır diyebileceğim bir zevk aldım sniper kullanmaktan. Çok eğlenceli geldi bana. Niye bilmiyorum. Yani vuruş hissiyatı olarak gerçekten en iyi silah sniper diyebilirim. Deagle kullanmak da çok zevkli bu arada, onu da söyleyeyim. Çok kullandığım zaman olmasa da Deagle da bayağı zevkli bir silah olmuş. Yani Deagle'ı da her oyunda severim. A K kırk yedi ve Deagle manyaklığım olduğu bir gerçektir. Fanboyuyum evet. Yani kötü anları var mıdır? Tabii ki vardır. Deagle her an kullanılmaz. A K kırk yedi de her an, her an kullanılmaz. Biraz hantal silahlardır ama çok severim. Neyse. Yani vuruş hissiyatı yaşlansa da hani ilk defa oynayacak bir kişi için öyle bok gibi dedirtecek seviyede değil. Hatta ilk defa oynarken muhtemelen mest olacak türden bir hissiyat var. Ama yanı sıra bir şey daha var ki o onu o kadar iyi seviyeye çıkartıyor. Evet, aksiyon. Bunu aksiyona bağlamak için yaptım. Kabul ediyorum. Ama gerçekten öyle. Aksiyon anları çok iyi. Hani çok fazla olmasa da olduğu anlarda oyuncuyu oyun ilk oynayışında nefes nefese kalmasını, kalbinin pıtır pıtır atmasını sağlıyor. Yani işte son anda helikoptere atlamak, roketleriyle adamları havaya uçurmak, tanktan kaçmak, haritadaki tüm düşmanlara size sıktığı anda pata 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 elinize hiçbir şey olmadan koşmak, hani Kaptan Price yeraltı gibi hapishanesinden bir yerden böyle yukarıya doğru helikopterle kaçırmak gibi gibi böyle bir sürü orası yıkılırken böyle güzel güzel anlar var. Birinci elden deneyimlediğiniz zaman gerçekten çok kaliteli hissettiriyor. Deneyimlememizi de sağlayan bir oyun. Çünkü her oyun bunu sağlayamaz. Ha bir de yani bunu, bunları alım, bunları yaşamanızı sağlayan gerçekten kaliteli aksiyon olarak başarılı bir oyun olduğunu söyleyebilirim aksiyonda. Hani çok fazla yaşanmıyor ama gerçekten yaşandığı her bir saniye size başarıyı dibine kadar hissettiriyor yani. Of diyorsun lan ne güzel sahneydi falan oluyorsun böyle. İşte ben ona bayılıyorum. Bu arada bir tane Blue Shift videom vardı. Benim o da bin izlenmeyi geçmiş. Çok güzel oldu yani onun bin izlenmeye geçmesi. Beklemiyordum o kadar izleneceğini. İlk başta yavaş başta izlenmedi ama sonradan bayağı sağlam izlendi. Neyse. Bir de oyunu açamadım. Ben ilk indirdim. Yani bir saatlik uğraş sonucunda açtığım bir oyun. Bunu Başlığa koyacağım için umarım millet beni linçlemez. Başlığa koymuşsun sonunda bahsediyorsun demezler ama hani bir saat boyunca uğraştım ve bu problemi bayağı bir kişi yaşamış. Hani hard diskinizde yer yok, hard diskten bir sürü şey sildim, ona rağmen olmadı falan filan, bilgisayarından başlat, sorun gidereceğim, morun gidereceğim, bir sürü şeyle uğraştım. Güvenli modda başlatıp güvenli moddan çıkıp ondan sonra tekrar girip falan tekrar başlat gibi böyle bir salak salak problemler yaşadım. Oyunun bir de bahsedeceğim son konusu grafikler. Remastered yapılmış ve remastered olmayan versiyonuyla alakalı bahsedeceğim. Şimdi oyunla alakalı diyeceğim nokta şu. Remastered'da grafikler gerçekten taş gibi. Silah grafikleri, adamların grafikleri, işte duvarların tekstürleri, patlama efektleri falan güzel. Patlama efektleri o kadar iyi olmasa da genel anlamda grafikler iyi. Efektler ve animasyonlar o kadar iyi olmamış. Onu söyleyeyim. Vuruş hissiyatının da zaten burada sıçtığı noktalardan bir kısmı da animasyonlarla alakalı. Karakterlerin koşuş animasyonları o kadar oturaklı gelmiyor. Düşmanların ölüm animasyonları o kadar oturaklı gel- gelmiyor. İşte bazı yaptıkları el bombası atmak gibi hareketler o kadar oturaklı gelmiyor. Patlayan bazı efektler böyle sanki iki bin dokuzdan kalma gibi hissettiriyor halen daha, yani düzeltmemişler gibi. Geliyor. Bazı böyle ufak tefek eksikleri var oyunun. Hani oyunun iki bin dokuz versiyonunun daha oturaklı bir havası var. Bu oyunda biraz o cıvımış gibi. Grafikler çok kaliteli. Parıl parıl neredeyse. Her şey çok kallavi hissettiriyor ama şeye gelince olay, ne denir onun adına? Remastered'a gelince efektlerle grafikler bir oturmuyormuş. Oturaksızlık var gibi hissettim. Ben hani açıkçası hangisini oynamamı, oynamanızı tavsiye ederim diyecek olursanız ben orijinalini oynayın derim. Yani Remastered'ını da oynayabilirsiniz grafik takıntınız varsa. E sen niye Remastered oynadın diye sorabilirsiniz. Şu son çıkan eleştirmek babında ben bunu yaptım. İlk önce şeyi indirecektim. Hani orijinali indirecektim. Sonra vazgeçtim. Yenisini indireyim dedim. Eleştiririm dedim. Eleştirilecek daha fazla yönü var dedim. <laughs> Evet, bunu dedim. Orijinalinin grafikleri hala taş gibi. Onu da söyleyeyim hani. Orijinalinde oynayabilirsiniz. Benim tavsiyem kesinlikle oynamanız yönünde olacak bir oyundur. Gayet güzel, gayet kaliteli bir oyun. Buraya kadar videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız ayrı ayrı teşekkür ederim. Düzgünce eleştirinizi yapıp yorumlar kısmında bana eleştirilerinizden bahsedip ondan sonra da dislike veya like butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Lütfen eleştirinizi nazik bir şekilde yapın. Teşekkür ederim. Görüşürüz efendim. Bay bay.